Evet, çalışmalarımız bölgede her geçen gün artarak devam edecektir. Bundan dolayı biz Yaşamı Yeniden İnşa Hareketi olarak kooperatifleşerek bölgedeki çalışmalarımızı daha üst bir boyuta taşımaya çalışıyoruz. Bu topraklar aslında hepimizin bildiği gibi tüm ihtiyaçlarımızı karşılayacak kudrettedir. Fakat biz toprağımızda ikrarlaşmayı ve toprağın dilinde anlamadığımız için belki de eksik kaldık. Umarım bundan sonraki süreçte biz bu toprakları daha iyi anlar ve ürün değişikliğine giderek bu bölgeyi zenginleştirme imkanımız olacağına olan inancım dünkünde daha güçlüdür. Yaşamı Yeniden İnşa Kooperatifi adına, yönetim kurulu adına herkesi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.